Değerli şair ve yazarımız Ahmet Tevfik Ozan'la birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hocam size birkaç soru soracağız biz izninizle.
Elbette, evet.
Yazarlık hayatınıza nasıl başladınız hocam?
Şimdi e, bizim e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Elazığ Lisesi'ni bitirdiğimiz günlerde e, bir taşradan Ankara'ya giden bir öğrenci sıfatımız vardı. Şimdi Ankara'ya gittikten sonra biraz da gurbet havası, e, ben biraz şiir karalamaya başladım. Şiir karaladıktan sonra bazı şiirlerim Türk Edebiyatı dergisinde neşredildi. Böylece şairlik penceresinden yazarlık sahasına girmiş olduk. Ama daha sonra e, çeşitli gazete ve dergilerde düz yazılar, makaleler de yazmaya başladım. Böylece bin dokuz yüz yetmiş bir yılından iki bin on bir yılına kadar e, ne kadar ediyor? Hemen hemen otuz orada kırk senelik bir yazın hayatımız var.
Evet, maşallah, güzel olmuş.
Evet, evet.
Peki hocam bu şair, şairlik ruhunuzun oluşmasında babanız Mehmet Ra- Rasim Ozan'ın etkisi var mı acaba?
Şimdi elbette benim babam Mehmet Rasim Ozan, elbette Mehmet Rasim Ozan e, bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardan itibaren Elazığ'da mesela bilhassa Uluova gazetesinde, yani yerel medyada şiirleri çıkan bir insan.
Ha, babanız da şair çünkü.
Ama diyeceksiniz ki babamın şairliği, Mehmet Rasim Ozan'ın şairliği, amcamın Rıza Ozan'ın şairliği ve bizim şairliğimiz, e, acaba soyadımız e, Ozan da ondan mı veya şairlik olduktan sonra mı soyadımızı aldık? Böyle bir sual sorulabilir. Fevkalade enteresandır, fevkalade güzel bir hikayesi vardır. E, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, Harput ve çevresinde insanlar lakaplarıyla anılıyorlar ve soyadı kanunu çıkıyor. Soyadı kanunu çıktığı zaman dedem e, merhum Yemenici e, Osman Efendi'ye de gelip soruyorlar. Diyorlar ki sizin soyadınız ne olsun? Dedem de sağa bakıyor, sola bakıyor. Bizim e, bulunduğumuz yayla Buzluk Yaylası. Harput'tan beş kilometre kuzey tarafta Evliya Çelebi'nin andığı bir yayla. Orada buzluk mağaraları var ve Evliya Çelebi'nin de bahsettiği üzere orada yazın tabii buz çıkıyor. O buz eridiği zaman bir aşağıda kaynak olarak bir pınardan akıyor. Bu pınarın adı Ozan Pınarı.
Ozan Pınarı, bunu merhum Mehmet, e, Elazığ'ın yetiştirdiği çok ünlü bir yazar ve şair Fikret Memişoğlu Ozan Destanı adlı manzum bir destanda anlatıyor. Ozan Pınarı bizim orada olduğu için dedem de sağa bakıyor, sola bakıyor. Ya diyor bizim soyadımız Ozan olsun. Yani o pınarın e, Ozan Pınarı olması dedemin soyadını Ozan alması şeklinde cereyan ediyor. Ama bu sır esrar acaba o pınarın kendisinde mi? Onu biz bilemiyoruz ama babam iyi bir şairdi. E, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Uluova'da uzun süre şiir yazdı. E, amcam, o da merhum, e, Şekip Ayhan Özışık diye ünlü bir bestekara şiirler gönderecek kadar güzel şiirler yazardı. Biz de bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bugüne kadar yazıp çiziyoruz.
Evet, çok güzel. Peki tıp ve edebiyat birbirinden farklı iki kavram aslında.
Evet, evet.
Ee, ama sizde ikisini de görebiliyoruz bu konu hakkında.
Evet, ben aslında tıp doktoruyum.
Evet.
Tıp doktoruyum. Hatta fevkalade enteresandır. Ben bir ara e, Fırat Radyo Televizyon stüdyolarında bütün hastane başhekimlerinin katıldığı bir paneli yönettim. Şimdi ben paneli yönettim. Bütün başhekimlere söz verdim. Bu arada bir özel kardiyoloji kliniğinden gelmiş Karakoçanlı bir doktor arkadaş da oradaydı. Program bittikten sonra koşa koşa yanıma geldi. Hocam dedi, siz bu tıbbi terimleri nereden biliyorsunuz? Dedim ben tıp doktoruyum. Hayret dedi, ben sizi yazar ve şair biliyordum. Gazeteci biliyordum dedi. Hayır dedim, benim biraz da doktorluğum var. Yani şimdi bunu niye anlattım? Tababet mesleği pek benim zikredildiğim mahallelerde pek geçmiyor ama ben aslında halk sağlığı uzmanıyım. Ve e, tabiplik aslında e, maddenin hayat haline gelmiş hali. Yani hayatın bir noktada mesleği. Mesela gözümüzdeki bir karbon atomu canlı ama bir kesme şekerdeki karbon atomu cansız. Cenab-ı Allah'ın Hay ismi insan, bu maddeler üzerinde tecelli edince hayat ortaya çıkıyor. Tabipler de hayata hizmet ediyor ve burada bir esrar başlıyor. Yani tabipler düşündükleri zaman güzel sanatları buluyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Ardıç dalı, ardıç dalı. Sen yalnızsın, ben sevdalı. Gece gündüz kırlangıçlar senin üzerinden uçar. Nah göğsümün şurasında bir ağrı var, bir ağrı var. Kar dökülür, yağmur yağar, senin rengin aynı kalır. Seninle konuştum desem, kim inanır, kim inanır? Duydum eyvah, yarim gitmiş gideli, gökyüzünde iplik iplik bir yağmur. Kirpikleri ardıçlara dal olmuş, dal dal parmakları yollara çamur.
Sen benim dert ortağımsın. Sen benim aşk ocağımsın. Sen benim gençlik çağımsın. Sensiz gönlüm nasıl güler? Ardıç dalı, ardıç dalı. Sen yalnızsın, ben sevdalı. Söylesene ne yapmalı?
Hocam bin dokuz yüz doksan dört yılında Struga Şiir Akşamları'nda Türkiye temsilcisi olarak seçildiniz. Birçok şair arasından sizin seçilmeniz sizi o anda neler hissettirdi, neler?
Ha şöyle, bizim zaten e, şunu söylemek lazım. Türkiye'de bugün şiirle uğraşan insanlar e, çeşitli mahfillerde yan yana geliyor. Yani onu biz nöbet gibi kabul ederiz. Ben şiirle uğraşmaya başladıktan sonra e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında şiirlerim neşredilmeye başlandı. Ve ben e, çok şu anda Türkiye'nin ünlü popüler bir şairi Yavuz Bülent Bakiler'le mektuplaştım. Yavuz Bülent Bakiler tevazuyla beni hemen kendi safına kat dedi ki senin şiirlerin en az benimki kadar güzeldir dedi. Aslında bu bize yapılan bir iltifat gibiydi ama daha sonra bugün Türkiye'nin en ünlü şairleriyle arkadaş olduk, dost olduk. Ağabey dedik kendilerine, kendileri de bizi bağırlarına bastılar. Abdurrahim Bedirhan Gökçe tabii bir şiir icracısı.
Bunlardan biri de Bedirhan Gökçe. Evet.
Bahattin Karakoç, Abdurrahim Karakoç, Bekir Sıtkı Erdoğan, Nurullah Genç bizden daha gençtir e, ve e, e, pek çok Ali Akbaş, hep böyle ünlü şairlerle biz e, hemhal olduk.
Evet.
Tabiatıyla o sıra bize gelmişti. E, biz böyle bir yarışma gibi değil de görev gibi kabul ettik ve Struga Şiir Akşamlarına seçilmiş olduk.
Güzel olmuş.
Evet.
Peki sizce sizi diğer şairlerden farklı kılan özellik nedir? Yani kendinizi kıyasladığınızda.
Şimdi e, bence şöyle olması lazım. Şimdi benim şiir vadim, yani benim yani şiir iklimim, e, Yavuz Bülent Bakiler, Abdurrahim Karakoç, Necip Fazıl şiir iklimini andırır. Hepsini de çok severim, ısrarla okuduğum şairlerdir. E, tabii bir şairin gönül dünyasında çeşitli çiçekler açmalıdır. Gönül dünyasında çiçek açmayan şair, kainatın esrarını, mesela Kitab-ı Kebir Kainat diyoruz. Kainat kitabının esrarını kurcalamayan şairin gönlüne çiçek açmaz. Gönlüne çiçek açmayan şairin de şiiri güzel olmaz. Yani şiir kelimeleri yan yana getirme sanatı olsa e, bugün bilgisayarlar bile şiir yazar. Ama bir şiir böyle bir sırla dolu bir küpün, sırla dolu bir testinin taşması şeklinde olmalı. O yüzden ben şahsen mesela e, çok kıymetli Kur'an tefsirlerini çok ısrarla okudum. Yani kainatın sırrını kurcalamayan şairin güzel şiir yazacağına inanmıyorum.
Sırları açığa çıkartmak istediniz.
Evet.
Peki Özcan Ünlü'nün ifadesiyle Doğu'nun güçlü bir şairisiniz. Siz bu gücü hissediyor musunuz?
Hayır, şimdi şöyle, Doğu'nun güçlü bir şairi olmak. Şimdi aslında şöyle, kelimeleri yan yana getirmek, böyle estetik ve sanatla yan yana getirmek şiirin gücü anlamına gelmez. Şairin söyleyeceği baki sözler olmalı. Yani sonsuza kadar yürüyen sözler olmalı. Mesela Yunus Emre diyor ki, Mezarlıkları anlatıyor. Diyor ki başının üstünde hece taşları ne söylerler ne bir haber verirler. Yani oradaki mezar taşlarını anlatırken herkesin konuştuğu lisanla söylüyor ama sonsuza bir mesaj bırakıyor. O yüzden güçlü şair olmak bence e, ilahi ve sonsuza kadar yaşayacak mesajlar bırakmak olmalıdır. Bu noktadan hareketle buna gayret ederiz. Yani öyle düşünüyorum.
Bizler hani Türk şiirini Ahmet Tevfik Ozan'ın gözüyle bakarsak neler görürüz yani tam olarak?
Şimdi elbette şu anda Türk şiirine şöyle bakmak lazım. Maalesef bugün bir illüzyon var. Yani insanlar e, bir noktada böyle görüntü e, kargaşasıyla yanıltı, yani yanıltılıyorlar. Şimdi bir kere şiir sözden farklı olmalı.
Evet.
Bunun dünyanın neresine giderseniz gidin, dağdan bir çobanı getirseniz, bir şiir söyleseniz, çoban şunu söylemeli, bu söze benzemiyor. Ama görüyoruz ki kendilerine şair adını verdikleri pek çok insan normal konuşmayı şiir diye millete anlatmaya çalışıyor. Bu fevkalade yanlıştır. Yani siz çok güzel bir karanfile yüz kere gül deseniz o gül olmaz.
Evet.
Çünkü karanfilin fıtratı bellidir. Şimdi normal konuşmayı, normal konuşmayı şiir diye millete anlatmanın hiçbir manası yok. Bizim Abdurrahim Karakoç'un çok çok güzel bir sözü var. Diyor ki keller körler sağırlar birbirine ağırlar. Şimdi adam biri çıkıyor konuşmaya şiir diyor. Başka biri de bunu tasdik ediyor, o da onu tasdik ediyor. Söyleyen adam da inanıyor buna. Asla böyle bir şey olmaz. Ben bunu her zaman söylerim. Ee, Uğur Dündar'ın bir programında Uğur Dündar İstanbul'da köprü altlarında yatan sarhoşlarla konuşuyor. Sarhoşun birine mikrofonu uzattı, dedi ki adın ne? Adam bilmiyor adını. Peki bir şeyler konuş dedi. Adam başladı Necip Fazıl'ın bir şiirini. Yeryüzünde yalnız benim serseri, yeryüzünde yalnız ben derbederim. Baştan sona okudu. Peki bu adam adını bilmeyen sarhoş şiiri nasıl okuyor? Çünkü şiir söze benzemiyor. Şiir öyle bir kayıktır ki bindiğiniz zaman o suyun ahengi içerisinde sizi alır başka bir dünyaya götürür. Siz kürek çekmezsiniz. Konuşurken kürek çekme ihtiyacınız olur ama şiirde kürek çekmezsiniz, zorlanmazsınız. O kadar güzel bir iş nizam, o kadar güzel bir ahenk vardır ki şiir sizi alır götürür. Sarhoş bile olsanız o kelimeler ağzınızdan dökülür.
Ama hocam bu şiir yazmak falan öyle herkesin yapabileceği bir şey değil. Biraz yetenek mi istiyor sizce? Yoksa hani bir Allah vergisi olması gerekiyor mu?
Elbette şimdi şiirde, şimdi bence şiirde biraz kabiliyet olması gerekir.
Evet.
Doğuştan insanların estetiğe aşık ve estetiği yapma gayreti olacak. Şimdi benim e, çok ünlü bir dostum var. E, bu Mehmet Ali Ağca davasında tercümanlık yapan Profesör Doktor Anna Masala. Ünlü bir İtalyan Türkoloğudur. Benim çok sevdiğim bir insan. O öyle diyor, diyor ki Türkiye'de diyor iki kişiden üç kişi şairdir diyor. Yani herkes şairdir. Şimdi böyle olunca herkes şiir yazdığını söyler, şiirle uğraştığını söyler ama şiirin esrarını e, kurcalayan, esrarını bulan çok azdır. Necip Fazıl diyor ki, Allah'ın sır hazineleri arşın altındadır ve anahtarları şairlere verilmiştir. Böyledir yani bunun bir uhrevi tarafı da vardır. Vehbi yani doğuştan gelen bir tarafı da vardır.
Siz o esrarı buldunuz, iyi ki de buldunuz.
Yok hayır, şöyle ben esrarlar arasından kurcalıyorum, evet.
Çok da güzel.
Kurcalamakta fayda var, evet.
Peki hayatınızdaki ve sanatınızdaki şehirleri anlatır mısınız biraz böyle?
Evet, benim hayatımda gerçekten doğru. Bir, Elazığ. Elazığ'da doğdum. İki, Ankara. İlk e, taşra e, veya ilk gurbet orasıydı. Daha sonra Kayseri, sonra Kırşehir, sonra Erzurum ve sonra Balıkesir. Ve bu şehirlerle ilgili benim bir hayli şiirim var. Yani şöyle sırasıyla sayarsak Balıkesir, Ankara, Kırşehir, Erzurum, Kayseri.
Kayseri.
Bu şehirler çok çok sevdiğim şehirler ve hepsiyle ilgili hatıralarım var. Hepsiyle ilgili şiirlerim var.
Hocam hep e, şair yönünüzden bahsettik, yazarlığınızdan falan.
Evet.
Bize biraz Ahmet Tevfik Ozan'ı, yani bir hekim olarak.
Evet.
<clears throat> Ya benim bugün boğazıma ne oluyor?
Evet. Evet.
Bir dakika hocam. <clears throat> Bize Ahmet Tevfik Ozan'ı bir hekim olarak anlatabilir misiniz hocam biraz da?
Evet. Şimdi ben bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Elazığ Lisesi'ni bitirdim.
Evet.
Hacettepe'ye kaydoldum. Dördüncü sınıfa kadar geldim. Daha sonra orada benim yazılar falan olduğu için çeşitli mahkemeler falan oldu.
Hı hı.
Okuldan atıldım ama e, ben bu işten vazgeçmedim. Sonra Erzurum'a geçtim. Erzurum Tıp Fakültesi'ne. Orada da on iki Eylül darbesi oldu. Gene benim yazılardan dolayı bir takım mahkemelerim oldu.
Hı.
Gene okula devam edemediğim için atıldım. Bu sefer üniversite imtihanına girdim. Kayseri'yi kazandım. Kayseri'de aynı sınıftan başladım ve orayı bitirdim. Daha sonra Kayseri Üniversitesi'nde halk sağlığı ihtisası yaptım. Ee, uzun yıllardır Elazığ Fırat Üniversitesi'nde halk sağlığında öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Daha çok hekimliğin toplum sağlığıyla ilgili, sağlık eğitimiyle ilgili kısımlarıyla ilgileniyorum. Aslında toplum sağlığı, sağlık eğitimi de biraz e, biraz da böyle işin e, edebi yönü gibi diyelim. Yani paramedikal işler, tıbbın sosyal yönü gibi kabul etmek lazım. Aynen bunun yanında tıp tarihi ve medikal etik derslerine giriyorum.
Evet, bayağı
O da tarihi ve edebi bir ve cephe, cepheden tıpla ilgili. Tıp eğitimiyle ilgileniyorum. Yani daha çok tıbbın sosyal yönüyle ilgileniyorum.
sosyal yönünü.
Bu arada tabii tıp, medikal işlemler veya medikal vazifeler cümlesinden uzun yıllar hacda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurmuş olduğu hastanelerde başhekimlik, başhekim yardımcılığı yapmak suretiyle hizmet ettim. Orada sahra, sahrada e, sağlık hizmetleri nasıl verilir diye çok ciddi tecrübelerim oldu.
Hı hı.
Onu da yaptım, evet.
Hocam bize en sevdiğiniz şiirinizden Böyle bir bölüm okur musunuz?
Ha şimdi bu kısa, evet şöyle diyelim.
Böyle canlı canlı.
Şimdi benim aslında biraz şanssız bir soru. Şiirler pek aklımda olmaz ama size bir şiirimden bir dörtlük tabii.
Olsun, hatırladığınız kadarıyla. Tabii olur.
Ee, Sırlar Çiçeği diye bir şiirim var ama bu beğenilen bir şiir. Açsam gözlerimi ben içindeyim, kapatsam gözümü dünya içimde. Bu sır kahredecek garip başımı, her şey bir şey ama başka biçimde. Evet, bu Sırlar Çiçeği.